Ne?
Ha.
Canım. Silifkeli.
Ben Silifke'liyim.
Bizim atalarımızın köyünden.
Biz Alakiseliyiz.
Bu Alakisel.
Biz Alakise derdik.
Alakisel.
Bizim atalarımız oradan geldi. yirmi ikide.
Çok e,
Biz burada doğduk.
ama güzel Türkçe konuşuyorsunuz. Türkçeyi çok güzel konuşuyorsunuz. Kendi aranızda Türkçe konuşuyorsunuz. Biz duyduk.
Anlamadım dediğini.
Kendi aranızda Türkçe konuşuyorsunuz. İkiniz Türkçe konuşuyorsunuz.
Aa, eh.
Gel buraya falan diyor.
E bizim atalarımız Türkiye'den geldi. yirmi ikide geldiler buraya. Atalarımızın kimisi öldü kalmadı.
Sil Silifke'nin içinden mi?
Silifke'nin içinde Selefken. Selefke derlerdi oraya.
Ha.
Burada da koyumuzu da Selefke koydular ismini.
Kazasından.
Biliyorum.
Görüyor musun?
Babanız ne anlatırdı? Ne, ne anlatırdı?
Buyur. Anlattı babamız. Orada iyiydik dediler.
Ne iş yaparmış?
Orada eh, her işi yaparlardı. Bizim muhacirler, Urumlar her şeye leşberlik yaparlardı.
Leşbercilik.
Dükkanları vardı. Her şey yapardı.
Çalıçılık, berbercilik, çiftçilik.
Her şey. Her şey ne istesen yapardı benim babam rahmetli. Her şey.
Bir dediğim Theodos var. O at üstünde gezermiş.
Ağa.
Aa, ağlar tabii güzel atlar üzerinde gezerler.
At üstünde gezermiş.
Ağa derlerdi onlara hayvan üstünde gezenlere.
Tabii. Köylüler eşekle gezerdi. O...
Her şey.
bin beş yüz dönüm tarlası varmış adamın.
<laughs> Evet, bizim orada burada öyle tarlalarımız yok.
Epey varmış.
Buraya geldik, çırçıpladı buralarda, bir şey yoktu.
Bir şey yoktu. Bunlar
Düz dağdı öyle bir şey yoktu.
Siz imar ettiniz ha?
Biz, biz, bizim sıra. Bizim sıra. Atalarımız fikirleri get, gitmeydi gene, durma istemediler buraya geldiklerinde.
Hmm.
İşte haz etmedilerdi bu yurdu.
Tabii öyle.
Sonra işte yavaş yavaş kaldılar onlar, biz başladık çalışmaya,
Alıştılar.
şaşı.
tuttuk onları.
Nahal türediğimizi bir nakletsek, bir tarafımız Arnavutluk, bir tarafımız Yörüklük.
Tükenmez.
Bak, bak.
Yerlileri bizi istemezlerdi.
Buranın yeri, burada bizi yerliler istemez, halen istemezler.
Ha. Evet, tahmin ediyorum.
Gif, Gif, Gifşa muhaciri derlerdi.
<laughs>
Gifşa muhaciri derlerdi.
İstemezler bizi, buranın Arnavutları istemezler katiyen bizi. Buranın Arnavut derler onlara.
Amını sik, amını siktiğimizin muhacirleri derlerdi. Gifşa muhacir.
Hiç istemezlerdi.
Selam olsun Noya Selefke'ye ya.
Halen bizi burada istemezler. Neden istemezler? Çalışkan ahaliyiz biz çok.
Ha, evet.
Çalışkan
Çok çalışkan ahaliyiz. Bak, bak ben bir yetmiş beş yaşındayım.
Şeydir ama muhacirler genellikle gittikleri yerde hep çalışırlar çünkü mecburlar çalışmaya.
Aferin, aferin, bravo. Nereye geldiyse Yunanistan, Türkiye'den Yunanistan'a muhacir, yirmi ikide Yunanistan.
Evet, her